Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı çatlak kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Malzemelerim 2 tane yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı portakal suyu, 4 su bardağı unum var ama bunu kontrollü kullanacağım gene de. 1 çay bardağı pudra şekerim var. Bir tane portakal kabuğu rendesi var. Bir bardak sıvı yağ, 2 kaşık da toz şekerim var arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları bu tarafa alayım biraz. Arkadaşlar videomun sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Bunu da alayım. Bütün malzemeleri koyalım. Ondan sonra bunu kontrollü kullanacağız. Biraz bir şey karıştırayım. Arkadaşlar bu kurabiye de çok güzel oluyor. Çok da güzel, lezzetli. Çocuklarınıza bol bol yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kontrollü kullanıyoruz. Tabi yumurtanın büyüklüğünde değişiyor. Unun kalitesinde de değişiyor arkadaşlar. Ben bu hamurumu yoğurayım arkadaşlar. Sonradan görüşürüz. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. 3 dakika yoğurdum. Böyle bu yumuşaklıkta bir hamur olacak arkadaşlar. Bu şekilde şöyle ceviz büyüklüğünden alıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Pudra şekerine böyle batırıyoruz. Her tarafını bu şekilde koyuyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Böyle aralıklı koyuyoruz. Çok güzel oluyor bu. Çok basit. Çok şık bir kurabiye bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunların hepsini ceviz büyüklüğüne kadar getirdim. Şimdi pudra şekerine batıralım böyle. Hepsini tepsiye koyalım arkadaşlar.
Bunu biz 200 derecede 15 dakika ama yine de tabii ki fırınınızı siz bilirsiniz. Kontrol edin yine de. 200 derecede 20-15 dakika pişireceğiz. Ama herkesin tepsi fırını farklıdır. O yüzden kontrol edin siz de. Buna arkadaşlar lezzeti veren portakal kabuğu rendesi. Bu çok güzel bir koku, çok güzel bir aroma veriyor. Lezzeti ondan alacak. Çocuklarınıza bol bol yapabilirsiniz. Çok kolay, çok basit. Çocuklarınızdan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde diziyoruz. Bu tabaktaki de pudra şekeri arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini yaptım. Hepsi bu şekilde tam bir tepsi oldu arkadaş. Tam ölçü bunlar. Tam bir tepsi. Bunu biz arkadaşlar 180 derecede 15 dakika ama gene de kontrol yapın. Bazılarının fırınları hızlı pişiriyor. Bazıları geç pişiriyor. Gene kontrollü pişirin arkadaşlar. Şimdi fırına götürüyorum. Arkadaşlar kurabiyemiz pişti. Çok da güzel çatladılar. Çok da güzel piştiler. Evde mis gibi portakal koktu arkadaşlar. Bir tane şimdi deneyeyim nasıl olduğunu. İçi de çok güzel pişti arkadaşlar. Bakın. Tam 15 dakikada pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Çok da güzel pişti içi. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkese de afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni desteklemenizi istiyorum. Herkese afiyet olsun. Allah'a ısmarladık.